İlimizde 65 kara ambulansı, 3 özel
Sağlık Bakanlığı tarafından Aydın İl Sağlık Müdürlüğü'ne verilen 4 ambulans için ambulans dağıtım töreni düzenlendi. Nazilli, Kuyucak, Çine ve İncirliova ilçelerine hizmet için ambulans dağıtım töreni İl Sağlık Müdürlüğü önünde yapıldı. Ambulanslar hizmet verecekleri Nazilli, İncirliova, Çine ve Kuyucak ilçelerine gönderildi. Törene Aydın Valisi Yakup Canbolat, AK Parti Aydın Milletvekilleri Mustafa Savaş, Seda Sarıbaş ve Ömer Özmen, MKYK üyesi Mehmet Umut Tuncer, AK Parti Aydın İl Başkanı Gökhan Ökten, MHP Aydın İl Başkanı Haluk Alıcık ve protokol üyeleri katıldı.
Kazasız belasız bir şekilde hizmetlerini yapabilme sağlık şehidi.
Törende konuşan Aydın Valisi Yakup Canbolat ise şunları söyledi.
Aydın'ımızın sağlık filosuna 4 tane yeni ambulansımız, tam donanımlı ambulansımız katıldı. Onları ilçelerine uğurlamak maksadıyla bugün bir araya geldik. Bu araçlarımızın Aydın halkımıza, vatandaşlarımıza güzel hizmetler sunmasını, hızlı hizmetler sunmasına vesile olmasını diliyoruz. Aydın'ımıza da hayırlı olsun inşallah. Tam donanımlı ve ambulans filomuzu da böylece yenilemiş, tazelemiş ve gençleştirmiş oluyoruz. Hayırlı olsun Aydın'ımıza.
Törende konuşmaların ve edilen duaların ardından ambulansların anahtarları şoförlerine Vali Canbolat ve milletvekilleri tarafından teslim edildi.